Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bozla balkona attım ve şu an havadalar. Şöyle zoom'u da açayım. Dünden bugüne ne değişmiş şöyle bir görelim arkadaşlar. Sadece dün çekim yaptım. Akşamüstü bir daha uçurdum arkadaşlar. Şu anki durumları bu şekilde. Tabii ki diğerlerinde de gelişme var. Şimdi bu şekilde her gün üstüne koyması lazım arkadaşlar. Her gün üstüne koyması lazım. Bakın boz aynalı, tek tel aynalı var. Umarım kamera net gösteriyordur. Zoom'u açtım biraz çünkü. Havada çalışıyorlar. Şu anda ikiye aldım arkadaşlar kuşları. İki tane uçuruyorum. Ve birbirleriyle uçmuyorlar. Yani ırsi bunlar zaten. Hatta geçen de bahsetmiştim yani Bora'nın kuşlarının arasına girmiyorlar. Dönüp de hep Bora'nın kuşlar takılıyor benim kuşlarıma diye. Bakın kendi başına birbirlerinin yanına geliyorlar. Bir tur atıyorlar, iptal ediyorlar kendilerine. Özellikle kadrajda tutuyorum ki nasıl takla döndüğünü görün diye. Bakın duman da geldi, balkon da geldi. İkisi bir yan yana gelsinler. Heh, şimdi geldiler. Birbirlerine çarpacak gibi oluyorlar neredeyse.
Yani kuş çalışacak arkadaşlar. Sürekli çalışacak. Duman geldi. Duman da burada. Balkon. Şimdi bunu bir iki çekim sonra yukarıya yukarıya yaptıklarını göreceksiniz. Yani fişek tutar gibi. 3-5 metre kafa kaldıracak, takla dönecek. 3-5 metre kafa kaldıracak, takla dönecek. Gelecek burada hedefin üstüne doğru bu şekilde. Buralarda oynayacak. Anlatabildim mi? Bunu bahçenin içine doğru çekmeye başlayacak. Bu oyunları bahçenin içine yapmaya. Aynen bakın şimdi yapmaya çalıştı mesela ağacın burada. Aynı bu şekilde bunu bahçenin içine yapmaya çalışacak. Kanat hareketlerini falan değiştirecek. Hani böyle atmalar, kanat kısıp gelmeler falan gibi tarzda şeyler yapacak. Balkon buradan geliyor. Dikkat ediyorsanız hiç birbirlerine yaklaşmıyorlar. Yani şu an bir yaklaşıyorlar gibi oluyorlar. Bakın biri sağa biri sola gidecek tekrar. Boz burada, akkuyruk. Balkon burada. Kılıç kanat gibi kuş görüyor musunuz arkadaşlar maşallah. İki kardeşi daha yetişiyor cengaver. Zaten anne babayı da ayıracağım artık eşten. Yan yana geldiler. Hah, aferin ha, böyle fişek tutar gibi. Başladı bakın, görüyor musunuz? Ses çıkarmaya başladı. Kılıç kanat yavruyu görüyor musunuz? Gidiyor şu anda. Bakın kuşların üstünden geçti gitti kılıç kanat yavru. Siz böyle rahat seyrediyorsunuz da ben şu anda boynum ağrıdı. Kolum ağrıdı bakın. Akkuyruk kafa kaldırarak oynamaya başladı. Balkon da yapmaya başladı bir şeyler. Bakın kafa kaldırarak geziyor. Yani bunu sıklaştıracak. Hop.
Bu arada kanat tüyüne de girdiler arkadaşlar. Kanattan atmaya başladılar. Bakın sesi duyuyor musunuz? Bu ses fişek tutarken yani depar yapıyor kendine. Yukarıya doğru fışkırmak için çatırdıyor. Bu da kafa kaldırarak oynamaya başladığını gösteriyor. Bunlar da bu durum bu arkadaşlar. Diğerlerini de ufak bir parça çekeyim. Onlar da çektikten sonra devam edeceğiz. Bu arada Maya Hanım'la Junior Bey. Ha, Junior Bey de burada dut diyor. Evet, şimdi de 3 tane boz attım. Bir tanesi Akkuyruğun kardeşi. Hemen şöyle göstereyim size. Şu Akkuyruğun kardeşi. Yumurta kardeşi. Az önceki uçan Akkuyruğun yumurta kardeşi. Nerede o? Ha, şu. Bunlar da daha yeni taklaya çevirdiler. Bunlar grup olarak geziyorlar. Kendilerini benimsediler birbirlerine. Bir tane yine ayrı. Bakın şu Akkuyruğun kardeşi çeviriyor, görüyorsunuz şöyle. Diğer ikisi de çeviriyor ama daha gevşek yani, tam sıkı sıkıya dönmüyorlar, öyle söyleyeyim size. Diğer ikisi önde. Bu şekilde çeviriyorlar bakın. Biraz flulaşıyor arada bir, kusura bakmayın. O da telefondan kaynaklanan bir şey. Arkadaşlar telefon markası söylediler. Çok güzel dediler. Hani bilindik bir marka gibi iyi çekiyor dediler. 17-18 bin lira istiyorlar şimdi. Malum biliyorsunuz. Arsa için biriktiriyorum. Yani telefona o kadar şu anda çıkamayacağım.
Şu akkuyruğun kardeşi bakın. Bu şekilde 2-2 yuvarlıyor. Bunları üçlü uçuruyorum. Henüz bel kıranı da var. Yani daha taklayı çevirmeyeni de var. Bu grupta şimdilik bu şekilde. Kumruya bak, kuyruksuz kumru. Yuvası var onun da ağaçta. Evet, bu grubumuz da bu şekilde arkadaşlar. Yaklaşık bir 10 dakika, 15 dakika bu şekilde uçuyorlar. Bakalım diğer grubu da göstereyim. Bu da diğer grubumuz arkadaşlar. Deve tüyü, diğer duman yavru ve boz benekli. Bu üçünü de bir grup yaptım. Bunlarda da durum boz benekli çevirdi. Deve tüyü 1-2-1-2 çeviriyor. Duman yavru çevirdim, onu göremedim. Ona da bakalım bir. Onu da bir inceleyelim arkadaşlar hep birlikte. Bu arada güneş doğdu. Güzel bir Antalya sabahı. Yok, duman çevirmiyor henüz, görmedim. Deve tüyüne bakın. Çevirdi, çevirdi. Duman yok. Duman deniz tık yok diyorlar ya. Dumanda tık yok. O biraz geç çevirmeyi tercih edecek büyük ihtimal. İlk kalktıkları zaman biraz şey yapıyorlar arkadaşlar. Bundan önceki grup bir yaklaşık 15-20 dakika kadar uçtu. Güzel uçtu. Tabi düz uçtukları için yormuyorlar kendilerini. Takla çeviren diğer ilk gruptaki gibi hani kendilerini yormuyorlar. Onlar kendilerini yoruyorlardı gördüğünüz üzere. Takla döne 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 performans sarf ediyorlar. Bakın deve tüyü dönüyor. Güzel yükseldiler. Duman dönmüyor. Güzel de yükseldiler. Aferin maşallah.
Bu grup adapte birbirine. 2 gündür 3 gündür böyle uçuruyor. 2 gündür böyle uçuruyorum. Bu grup birbirine adapte oldu arkadaşlar. Güçlü. Tabi gruplar sık sık değişecek. Takımlar sık sık değişecek. Çünkü malumunuz üzere birbirlerine body olmaları için eşit olmaları lazım. Standartlarını uydurmam lazım birbirlerine. Yoksa biri yukarı gider, biri aşağı gider, birbirlerini bozarlar. Yani bu seyislik burada devreye giriyor arkadaşlar. Hani insanların dediği seyislik diye bahsettiği şey bu da devreye giriyor. Yani onu da size burada dipnot olarak anlatıyorum. Yani yavru uçururken nasıl sökeceğinizi iyi bilmeniz lazım. Yani kimisi erken döner, kimisi geç döner, kimisi kalabalık uçurduğunda böyle şımarır döner, kimisi işte döner artık kendini böyle yukarı çekmesi lazımdır, nefes açması lazımdır ama siz bunu fark etmezsiniz. Hayvanı yerde hava, yani orta havadayı geçmeden baskılarsınız. O zaman hayvan nefes yapmaz, ciğerlerini açmaz, kanadını güçlendirmez. Siz yolda kalırsınız o yüzden. Yolda bırakırsınız o kuş. Taklaya bindiği zaman gidemez. Aferin, duman da çevirdi. Duman da çevirdi arkadaşlar. Az önce an itibariyle diyormuşum. Canlı yayın sunar gibi. <laughs> Çok zevk alıyorum. İnanın yani sabahın 6'yı çeyrek geçesi geliyorum buraya. Bunları uçuruyorum. Bunlarla takla atıyorum. Bunlarla heyecanlanıyorum. Yani gerçekten büyük bir mutluluk arkadaşlar benim için. Hani yaşımız ne kadar 50 olsa da, ne kadar bunu ben milyonlarca görsem de ama bu bana yine de zevk veriyor. Bozbenekli. Çevir bakayım bir amcalarına. Çevir. Aferin. Lafta dinlerler ha. Yanlış anlamayın yani. <laughs> Çevir bir de amcalarına çevir. Çevir amcalarına bir görsünler bakayım.
Junior da peşimde geziyor bakın burada.
Elimin hizasında geziyor, elim aşağıda diye. <laughs> Alttan üstten aksiyon yaşıyoruz anasını satayım. Aferin. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Part 2 diyelim buna yavruçum. Güzel de çevirmeye başladılar.
Burada rahat bırakılmıyorum. Taciz ediliyorum aşağıdan aşağıdan.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalın.